الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله اما بعد فيا عباد الله اوصيكم بتقوى الله وطاعته ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: اللهم أسلمت وجهي إليك، وفضلت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك. صدق الله العظيم ورسوله الكريم. عزيز وعصير من Üç aylarımız ve cumamız mübarek olsun inşallah. Yüce Rabbimizin fıtratımıza birleştirdiği duygulardan birisi de umuttur. Umut, tam bir teslimiyetle Cenab-ı Hakk'a sığınmak, onun yardımına ve desteğine sonsuz bir şekilde güvenmektir. Tedbiri tevekkülle, sabrı çabayla birleştirerek geçmişi muhasebesini yapıp geleceğe kararlılıkla adım atmaktır. Umut, kişinin hayata tutunmasını sağlayan, azim ve gayretini artıran ilahi bir rahmettir. Beden ve ruh sağlığını koruyan manevi bir güçtür. Umutsuzluk ise insanın yaşama sevincini yok eder geleceğe dair hayallerini karartır. Kişiyi tembelliğe düşürüp sorumluluktan dahi uzaklaştırır. yüce Rabbimiz izleri bu hususta şöyle uyarmaktadır. De ki: Ey haddi aşarak kendilerine yazık eden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü o çok bağışlayan ve çok çok merhamet edendir. Değerli müminler, Cenab-ı Hakk'ın insanlığa gönderdiği bütün peygamberler en ağır imtihanlar karşısında dahi ümitlerini asla yitirmemişlerdir. Nitekim Hazreti Adem Allah'tan umutla bağışlanma dilemiştir. Hazretin o güzel, güzel söze tatlı dille evladına nasihat etmiş, yavrucuğum bizimle beraber sen de gemiye bin, inkarcılarla birlikte olma diyerek onun hidayete ermesini ümitle beklemiştir. Hz. Eyyub Aleyhisselam ağır hastalığına rağmen iyileşeceğine dair inancını asla kaybetmemiş, şifa bulmak için bütün tedavi yollarına başvurmuştur. Yine Allah Resulü Aleyhissalatu Vesselam ise meşakkatler karşısında asla umutsuzluğa düşmemiş. Hasbiyallahu la ilaha illahu aleyhi tevekkeltu ve hu rabbul arşil azim. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ben yalnız ona güvenip dayanırım. O yüce arşın sahibidir diyerek Rabbine sığınmıştır. Kıymetli Müslümanlar, Bizler de zaman zaman zorluklarla karşılaşabiliriz. Aile, iş ve ticaret hayatımızda, komşuluk ve akrabalık ilişkilerimizde sıkıntılar yaşayabiliriz. Oysa ki derdimiz ve sıkıntımız ne kadar büyük olursa olsun, Rabbimizin rahmet ve merhameti her şeyi kuşatmıştır. Yeter ki bizler Rabbimize, kendimize ailemize, çevremize ve bütün insanlara karşı sorumluluklarımızı yerine getirelim. Salih ameller ve güzel ahlakla hayatımızı tezyin edelim. Değerli müminler, bugün dünyayı savaş alanına çevirmek isteyen zalimler, insanlığın umudunu yok etmek için her türlü kötülüğe başvurmaktadırlar. Başta Filistin ve Gazze olmak üzere, dünyanın pek çok yerinde kadın, erkek, Büyük küçük demeden insanları maalesef katletmektedirler. Sağlık ve gıda ihtiyaçlarını dahi engelleyerek onları dünyanın gözü önünde ölüme terk etmektedirler. Diğer taraftan aklı, fıtratı, ahlakı ve iffeti yok eden sapkın ideolojileri yaygınlaştırarak ailenin ve insanlığın geleceğini tehdit etmektedirler alkol, kumar, fuhuş, uyuşturucu maddeler ve zararlı medya içerikleriyle gençliğin hayallerini karartmak, umutlarını çalmak istemektedirler. Ancak bütün planların üzerinde ilahi bir takdir vardır. Ayette de buyurulduğu üzere, "Ve mekeru ve mekeru Allah, vallahu hayrul makirin." Onlar tuzak kurdular. Allah da onların tuzaklarını başlarına geçirdiği, Zira Allah tuzakları bozanların en hayırlısıdır. Aziz Müslümanlar, kötülüklerin yaygınlaştırılmak istendiği, iyile dair umutların, ideallerin ve hayallerin yok edilmeye çalıştığı, çalışıldığı bir dönemde bize düşen hayatımızda umutsuzluğa asla yer vermemektir. Elimizden gelen bütün imkanları seferber ettikten sonra Yüce Rabbimizin lütuf ve inayetine sığınmaktır. Çocuklarımızın ve gençlerimizin geleceğe dair hayallerine ve ideallerine ulaşmaları noktasında onlara her türlü desteği, maddi manevi desteği sağlamaktır. Günaha dalmış, harama bulaşmış, alkol, kumar, fuhuş ve madde bağımlılığı gibi kötü alışkınlıklar nesiri olmuş kardeşlerimize yine şefkat ve merhamet elimizi uzatmak, onları bu durumdan kurtarmak için daha fazla gayret göstermektir. Kutbemizi Peygamber ve selam)ın şu duasıyla bitiriyoruz. Allah'ım sana yöneldim, işimi sana havale ettim, umut ve huşu içinde sana sığındım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. استغفر الله العظيم واتوب اليه واسال الله لي ولكم التوفيق. الا ان احسن الكلام وابلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام. اعوذ بالله وانيبوا الى ربكم واسلموا له من قبل ان ياتيكم العذاب. صدق الله العظيم. <applause> الحمد لله حمد الكاملين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامه شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ورد عن الأربعة خلفاء سيدنا أبي بكر وعمر, وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وبقية عشرة المبشرة وآل بيت المصطفى وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء Allah'ım, İslam ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bizi, anamızı, babamızı, ecdadımızı, geçmişlerimizi, hocalarımızı, üstadlarımızı ve bütün ümmeti Muhammed'i de eyle ya Rabbi. Bizlere dünyada da, de iyilikler, güzellikler ihsan ya Rabbi. Aramızda hasta kullarım var ve yakın hasta olan kardeşlerimiz var. Hasta kullarına hayırlı ve acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Dertli kullarına devalar ihsan ya Rabbi. Borçlu kullarına edalar ihsan ya Rabbi. Esnafımıza hayırlı bereketli kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Yine şu caminin bahanesi olan ecdadımızdan ta bugüne kadar, İshak Paşası'ndan Ta şu ana kadar burada görev yapmış, cemaat olmuş ve senin rahmeti rahmana kavuşmuş olanlarına rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Hayat olanlarımıza sağlık, sıhhat ve iman selameti nasip eyle ya Rabbi. Dualarımıza kabul eyle ya Rabbi. Yine mazlum Müslüman kardeşlerimize yardımını, nusretini esirgeme ya Rabbi. Bizim de şu aciz hallerimizden dolayı da sorumlu eyleme ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alamin. عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء fahşâ ve yanhâ anil fahşâi vel münkeri vel bâv ya'yuzukum le'allekum tezekkerûn Muhakkak Allah adaleti iyilik yapmayı ve yakın akrabaya da yardım etmeyi emreder. Kötülüğü fuhşiyatı ve birbirimize de kin tutma yasak eder. O düşünüp tutalım diye bizlere de öğüt verir. <laughs> olsun inşallah. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بل الضالين إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا ان الله شديد العقاب واذكروا اذ انتم قليل مستضعفون في الارض تخافون ان يتخطفكم الناس فاواكم وايدكم بنصره فآباكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله اكبر الله اكبر <applause> بسم الله <تصفيق> <تصفيق> الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ايها الذين امنوا قووا قو أنفسكم نارا قو أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا ايها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما كنتم تعملون. الله اكبر. سمع الله لمن حمده. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. تحياتي. السلام عليكم السلام عليكم أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله